Merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu dağların eteklerini gezeceğim. Ekilen dikilen bir arazi. Bizim köy. Bu yan tarafta dere akıyor. Burada yüksek ihtimalde para çıkar arkadaşlar. Çünkü şu ormanın eteklerinde eski mezarlıklar varmış. Var yani. Daha önceki videolarımda vardı mezarlar dağıtılmış diye. O video şu yukarıda çekmiştim. İşte o eteklere geldim. Cihazımız burada. Haydi rastgele arkadaşlar. Uzatmayalım. Ayakkabıyı da yırttık ha. Ha böyle yapa yap oluyor bu işler. Ayağımıza kazıya kazıya. Lanet olsun. Çıkmış sonunda. Pointer modunu alalım. İlk paramızı aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Osmanlı ya İlhanlı.
Eli yüzü dağınık ama temiz çıkmadı. Bakır. Altın olaydın ne vardın? Arkadaşlar videonun başında dediğim gibi dağın eteklerini geziyorum ama bayağıdır da gezdim açıkçası. İlk paramı buldum. Bak arkadaşlar bir de şu pilin yanından almış bak. Pil de buradaydı, ne alakaysa. Gezdim gezdim daha bir para bulabildim. Siftah yaptık, arkası gelir inşallah. Devam ediyoruz. Bu ayakla yapmayalım, bu ayakla yapalım ki. Desenli bir şey. Gümüşe benziyor. Ne acaba bu? Devamında buluruz inşallah. Neyse artık. Benim işler zorlaştı arkadaşlar. Ayakkabı iyice parçalandı ayağımda. Dağ bayır gezersen olacağı o. Yeni bir ayakkabı almak lazım. Neyse arkadaşlar devam. Hayret. Uğraştırmadan çıktı bu sefer. Üzüm. Yine Konstantinlere geldik.
Konstantin de olmayabilir ya. Her şeye Konstantin dememize gerek yok. Ama Konstantin ya. Ha, kafası burada ya. Alom ciğerim. Ben de üzülüyordum nerede kaldın sen diye. Sen de olmasan halimiz harap. Üzümün tadı nasıl acaba? Uf. Çok sıcak. Dilim damağımda kurudu açıkçası arkadaşlar. Ne konuşmaya dermanım var, ne gezmeye halim kaldı. Bağı adım adım böyle karık karık geziyorum. Karık derler bize burada. Yani burada. Bak yine konuşamadım. Bizim burada karık diyorlar. Sizin oralara ne derler bilmem. Yani şu teveklerin olduğu şeylere karık diyorlar işte. İki araya. Neyse arkadaşlar biraz daha gezeceğim. İnşallah iyi bir şey buluruz artık ya. Bu kadar emeğe karşılık, bu kadar gezmeye karşılık bir şeyler bulmam gerekiyor. Bir yerde bir terslik var ama nerede bir terslik var anlayamıyorum yani. Hep bakır bronz, bakır bronz. Hadi inşallah sarı veyahut da beyaza denk geliriz. Biraz karışık sinyal arkadaşlar. Bakalım ne var burada. Yakından geliyor ama. Bakın şimdi arkadaşlar. İlk önce şuradaki kötü metali bir almamız lazım. Burada iki tane sinyal var.
Pointer yine bozuldu mu diyeceğim. Yok. Şu demir. Değil mi arkadaşlar? Bakın. Makine yine ötüyor buraya. Bakın. Görünüyor mu? İşte bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Simplex farkı ha. Bakın. Şu demirin. Nereye attım ben onu ya? Hadi yavrum. Heh, burada. Şunun yanından bunu aldı. Dur bakayım yine var mı orada bir şey? Var bakın. O demiri de alayım arkadaşlar. Şunlar şurada kalsın. Hı. Modunu değiştirelim yine. Bakın. Bize demir cüruf çıktı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ya şu küçücük parayı <laughs> şaşırıyorum ya vallahi. Şu gölgeye geçeyim bari. <clears throat> Şu küçücük parayı arkadaşlar. Ya iki tane demirin arasından sen nasıl alabildin ya? Siz de şahitsiniz arkadaşlar. Kurgu yok, yalan yok, dümen yok, fırıldak yok. Yani hayret edilecek bir durum. Şöyle yapayım. Şu demiri buraya koyayım yine. Mesela şuraya koyalım. Telefon da çok parlıyor ya. Şuraya koyalım demiri. Şu demir. Çivi artık eski. Şu da para. Makinayı getireceğim. Şu pointer'ı kapatayım. Bakayım ne yapacak. Bak buradan almıyor. Buradan aldı. Ama toprağın altındayken çift taraftan da alıyordu bunu. Bak demirin yanından parayı alıyor. Demiri üstüne koyalım.
Alıyor. O demin büyük bir cüruf vardı. O nerede acaba? Nereye koydum? Her neyse arkadaşlar, uzatmaya gerek yok. Her şey ortada. Şunu atalım şuraya. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir para bulmuşum. Cam, cam gibi cam. Çok güzel kondisyonu, 10 üzerinden 10 diyebilirim. Parayı temizledim biraz tabi. Çıkarma anının videosu yoktu. Bir sigara yakayım. En son o parayı göstereceğim size. Yine bir tek tek videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bulduklarımı özetle göstereyim. Fazla bir şey bulamadım. Bunu biliyorsunuz zaten. Bunu buraya bırakalım arkadaşlar. İslami bir paramız var. Bir tane daha paramız var. Bir tane daha paramız var. Ve son bulduğum para arkadaşlar. Hazır mısınız? Ya hepiniz biliyorsunuz bu parayı da. Bu kadar temiz çıkması çok güzel. Bakalım neymiş. Nasıl arkadaşlar? Dediğim gibi cam gibi değil mi ya? Sanki bugün basılmış bu. Arkasını görmek isteyenler vardır tabi. Gösteriyoruz. Amisos candır bu arada. Baktıkça aşık oluyorum paraya. Bakasım geliyor. Ha diyeceksiniz ki kardeşim bir ayakkabı alıyorum ayağına. <laughs> Almıyor. Ama olsun. Bunu saklayacağım. Çok güzel. Miğferli Amisos. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi videonun sonuna daha geldik. Yine hayallerle çıktık. Hüsran'la geri dönüyoruz. Burada şükür. <clears throat> <clears throat> Destekleriniz için sağ olun arkadaşlar. Ben bir emek veriyorum. Dağ bayır geziyorum bildiğiniz gibi. Bir çaba içerisindeyim. İnat ettim. Yani <clears throat> bu YouTube'dan para kazanacağım arkadaşlar. Ben kazanırsam siz de kazanacaksınız. Emin olun. Benim emeğime karşılık yani bir beğeni, izleyen arkadaşlar, abone olmayanlar abone olursa sevinirim. Bir de şu var. Bana ne lan? Benim için mi emek harcıyorsun? Ben mi dedim sana diyen güzel kardeşim. Sen de bizdensin. Sana da teşekkürler izlediğin için. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Bizimle kalın.